Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım yine. Biliyorsunuz bir tatil süreci vardı. Tatil bitti. Gerçek hayata dönüş yaptık. Artık yine çalışma zamanı. Tatilde zaten çok fazla uzunu sarmıyor açıkçası. Yani 5-6 günden sonra insan sıkılıyor ister istemez. Yapacak bir şey olmayınca o da bir yere kadar yani. Yine en güzeli çalışmak, üretmek bence. De tatilde gerekiyor. En az senede bir defa bir haftada olsun bir kaçamak iyi geliyor. Herkese tavsiye ederim. Allah herkese kazandığını güle güle yedirsin inşallah. Ağız tadıyla, sevdikleriyle beraber. Öyle. Şimdi arkada görüyorsunuz. Ustalar çalışmaya başladı. Demiştim yemlik yaptıracağız. İşte birkaç işimiz var. Sağa sola toplatacağız. Usta geldi. Çalışmaya bugün itibariyle başladı. Döktürdük. Çimento geldi. Çimentodan sonra biraz sonra yine kum gelecek 0,3. Kiremit gelecek. Buranın üzerine kapatacağız. Altını beton yapacağız. Yani iş hızlı bir şekilde devam ediyor. Buraları yapmayınca olmuyor çünkü önümüz kış. Kapalı ahır sayımız yeterli olmadığından bu gösterdiğimiz yerleri yapmamız lazım. Onun için de biraz acele etmek gerekiyor. Havalar soğursa daha zor olacak. İşte 40 baş orasıydı, 15 baş orasıydı, 55 başlık kapalı yerimiz vardı. Şimdi biz buna 40 tane daha ekleyeceğiz. Yani 35 tane daha ekleyeceğiz. Toplamda 90 başlık bir kapalı ahırımız olacak. Yani bir taraf yarı açık olacak gerçi ama oraya da hayvan bağlayabileceğiz sonuçta. Kışın da olsa orada hayvan bakabileceğiz. Evet, kışa rahat etme adına şu an dediğim yerleri yaptırıyoruz ama inanın çok para gidiyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, burası 6'ya 8, buranın üzerine kapatacağız. İşte zaten duvarların yarısı çıkmış vaziyette görüyorsunuz. Buranın altına beton atacak, üstü kapatılacak. Görüyorsunuz şu an usta kalıp yapıyor. Oraya bir kalıp yapacak duvarın üzerine, duvarı sağlamlaştırıp içten bir serpme sıva vuracağız. O açık kalan yerleri de yine sacdan kapatacağız. Yani duvar ağırlık etmesin diye sac yapacağız. Artı şu karşıda bir iki yıkık duvar falan var. Oraları yaptıracağız. Yani dün bugün ustayla 4000 liraya anlaştık işçilik olarak. 4000 lira vereceğim. Dün 6300, 7000.
Yani en az bir 10 bin lirada malzeme gidiyor. Suluktur. İşte hayvan bağlama zikkesi şunu bunu. 10 bin lirayı buluyor arkadaşlar. Daha önce de 10 bin lira çatısına harcamıştık. 20 bin lira. Bir 10 bin lirada temeli, taş duvarı şunu bunu onu harcamıştık. Yani 30 bin liraya bizim burası mal olmuş oluyor. Az bir para değil gerçekten. Ama paranın da bir değeri yok tabii. Şu an padokları boşalttık. Hayvanları buralara koyduk. Biraz sıkış pıkış oldu ama bir hafta idare edecek. Yapacak bir şey yok. Burası gübre döktüğümüz yer arkadaşlar. Kapıdan görüyorsunuz. Şu an babam da gübre atıyor. Ziraat odalarından gübre dağıtma romorkunu aldık. Babam kepçeyle yüklüyor. Ondan sonra tarlaya götürüp döküyor. Diğer türlü elle döküyorduk. Kürek kürek boşaltıyorduk. Çok zor oluyordu. Artık bir de istediğimiz gibi dağıtamıyorduk. Onunla gayet güzel fırfırla dönüyor, atıyor. Büyük bir kolaylık oldu o da. Tabi o da günlük bir ücreti var. İnekleri demiştim, yaylımdan getirdik. Yaylım işi bitti. İçerideler şu anda. Padoktakilerini yeni içeri koyduk. Bunları yemlerini pek yememişler. Hayvanlara yalama taşı aldım. Yalama kovası. Çikolata tarzı. Ama hayvan gidiyor kovayı yalıyor. İçindeki çikolatayı yalamıyor. Onu da yalıyor ama gördüğünüz gibi burayı da sıkıştırdık biraz. İdareten dışarıdaki yeri iptal ettiğimiz için şu an bu vaziyet. Ama işimiz görülsün. Amaç o. Yapacak bir şey yok. Evet. Kızlar yatıyorlar. Evet arkadaşlar.
Sürekli video çekiyorum, söylüyorum ama yine arkadaşım birisi yazmış ahır kaç metrekare diye. 9 çarpı 25 arkadaşlar. Yani 220 metrekare falan yapıyor galiba toplamda. 40 başlık ahırımız. Bu güneşi ararız gibime geliyor birkaç gün sonra. Evet. 100 torba çimento aldık ve 50 torba daha alacağız. Bu da elek altı kum delikleri. Bundan da bir 27 ton getirdik. 10 ton da 03 gelecek. Yani daha işimiz çok. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu an çok fazla enerjik değilim. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.